Dedim. Buna da gençler e, I iki dediysem buna da F iki demiş oldum. Şimdi sağ el kuralı aslında tam olarak bu. Şimdi devam ediyorum. Peki buraya bir daha anlatabilirsiniz. Kaçırdım da eklediniz. Tamam, tekrarlıyorum. Şimdi burada akımın yönüne göre manyetik kuvvetin yönü değişiyor. Şimdi F bir F ikiyi götürmez mi? Şimdi, <laughs> şimdi şöyle aynı anda telin üzerinden iki farklı akım geçebilir. O zaman ben de sana bunu sorayım. Şimdi benim burada çizdiğim şeyler iki ayrı durum olarak. Aynı anda oluyor gibi değil. Çünkü şimdi sen aynı anda I bir ve I ikiyi aynı telin üzerinden geçirirsen burada bir değişiklik olur. Normal şartlarda biz ne yaparız? I bir ve I ikide hangisi büyükse küçük olan ondan çıkarırız. Farkı akım olarak tanımlarız. Ama baktığım zaman ben burada bunu gösterirken size akımın yönü değiştiğinde kuvvetin yönü nasıl değişiyor? Anlamanızı istediğim şey buydu. Ee, iki farklı işte sağ el kuralı var. Bir bunu uyguladım. Bunu buldum. Bir de diğer tarafa çevirdim. Bunu buldum. Yani avuç içi kuvvet. Dört parmağım manyetik alan, baş parmağım arkadaşlar akım olacak. Sistem böyle çalışıyor. Şimdi devam edelim. Şimdi dediğim gibi e, bakın kuvvet manyetik alanı göstermiş, akımı göstermiş ve kuvveti göstermiş. Size e, hangi kuralı vermişiz biraz seminerde? E, sağ elin dört parmağı akımın yönüne koydu diyor. Tamam. Bunu uygulamayın. Benimki daha güzel. Dört parmak manyetik alan, baş parmak akım, avuç içi kuvvet. Böyle yok elimi döndürdüm falan. Bunda sonsuz çeşit kural var gençler. Ee, şöyle, şöyle F B I falan filan da göreceksiniz ileride. Şöyle kaldıracak. Önemli değil. Neden sağ el kuralı var? Bana birisi onu açıklayabilir mi? Yazan arkadaşlar bir atın bakalım ne diyeceksiniz? Sağ el kuralının olayı ne arkadaşlar? Niye ben bunu sol elle yapmıyorum? Yani niye benim başımda böyle bir e, kural var? Şimdi birileri yazıyor gözüküyor. Bekliyorum. Fikirleriniz önemli benim için. Hem daha iyi oluyor böyle. Şimdi burada sağ el çünkü ilginç. Yani e, akımın yönünü bulabilmek için mi diyen var. Şimdi e, akımın yönünü biliyorum zaten sağ eli kullanırken. Çünkü baş parmağım akım dedim. Yani bir kere ben bunu bilerek başlamış oldum. Manyetik alanın yönünü de biliyorum. Ben kuvveti ararken kullanıyorum sağ eli. Ama benim dediğim şey şu. Abi sağ elin ne ilgisi var? Yani sağ elle ne işi var bunun? Ben niye sağ elimle bulmak zorundayım? Burada önemli bir kriter var. Onu da açıklayayım gençler. Şimdi aslında sana dünyanın manyetik alanıyla ilgili bir şey ama emin değilim. Değişik bir bakış açısı. Kural şu gençler. Eğer ki sizin fiziksel kavramınızda vektörel bir çarpım varsa, eskiden müfredatımızda matematikte skaler vektörel çarpım olarak bir konu vardı. Şimdi artık olmadığı için e, bunun arka planında yatan matematiği anlamakta zorlanıyorsunuz. Ama şöyle düşünün. Sağ kuralı uyguladığınız başka şeyler de var. Mesela ne bileyim, bunu torkta uyguluyorsunuz değil mi? Torkta uyguladığınızda da sağ el kullanıyorsunuz. Neden? Çünkü çok basit bir nedeni var. Şimdi burada sağ elin olayını ikisi ilk baş bir açıklayayım madem. Sabit önce hareket eden bir iletken.
Sebep doğru. Ben şimdi sağ elin niye, yani niye böyle bir kurala ihtiyacımız olduğunu açıklıyorum size. Şimdi çok basit iki formülden başlayayım. Dinamikten biraz hatırlatmış olayım. Şimdi iş dediğim bir kavram var. Neydi o? F çarpı X diye kullanıyordum değil mi? Nokta var burada. Bu skaler çarpım demek. Ama aynı zamanda tork dediğim bir kavram da var. O da F çarpı D diyorum. Şimdi baktığım zaman işin birimine Newton metre geliyor. E şimdi bakıyorum torkun birimine. Onda da bir Newton metre var içinde. Şimdi insan doğal olarak kendine şunu soruyor. Ya o zaman tork iş midir mesela? Çok temiz bir soru. Çok da sevdiğim bir soru. Şimdi değildir. Neden değildir? Çünkü torkun yönüyle e, cismin hareket yönü aynı değil. Eğer yani daha doğrusu kuvvet yönüyle torkun yönü aynı değil. Bir iş yapabilmek için kuvvetle hareket doğrultusunun aynı olması gerekiyor. Peki neyden kaynaklandı bu problem? İşte arkadaşlar vektörel çarpımın şu özelliğinden kaynaklandı. Eğer siz bir şeyi vektörel çarpım olarak kullanırsanız bu size bu iki vektörden bağımsız olarak üçüncü bir vektörü verir. Yani ben x ve y vektörünü çarpmış olsaydım birbiriyle vektörel olarak bana z vektörünü verecek. İşte sağ el olayı da bu demek. Siz çünkü sağ el kuralında akım ve manyetik alanı bakın seçtiniz. Aralarında kaç derece açı var? doksan derece var. Bu ne demek? Bu mesela y vektörü, bu x vektörü demek. Bakın avuç içim kuvvet. Bu ne demek? Z vektörü demek gençler. Yani siz iki farklı vektörü birbiriyle çarpıp aslında üçüncü bir vektör elde ediyorsunuz. Bunun matematiksel notasyonunu öğrenemediğiniz için henüz lisede e, istemsiz olarak bunu sağ elinize kodluyorsunuz. Bundan dolayı sol el olmuyor. Çünkü sol el olduğu zaman X, Y mesela eksi Z oluyor gibi düşünün. Yani koordinat sistemi birbirine karışıyor. Ondan biz bunu sağ elle uygulayabiliyoruz. Kuralın esprisi bu. Bu bir e, matematiksel özellik aslında. Fizikte de çok önemli bir şey. Haydi unutmayın bundan sonra. Eğer ki sağ el kullanıyorsanız aslında o çarpım skaler değil, vektörel bir çarpım. Arasındaki şey yani bir nokta değil, x şeklinde olan çarpım türü. Üniversite düzeyinde bir vektör çarpımı daha var. Yani daha doğrusu bir çarpım türü daha var. Ona da tensör diyoruz. Bu ama tabii çok ileri bir şey. Sizin işinizi görecek bir şey değil. Şu ana kadar olan size yeter. Doğrultu değişiyor gibi bir şey o zaman aynen. Aynen tam, tam olarak o dediğin şey. Sen iki doğrultuyu birbiriyle çarpıp bunlara bağlı olmayan üçüncü doğrultuyu yakalıyorsun. Çok aslında çok da mantıklı ve keyifli bir şey. Şimdi devam edelim. Ee, kuraldan bahsettim. Şimdi burada ne var? Bunun formülü var. Şimdi formüle baktığım zaman ne görüyorum? B I L sinüs theta. Şimdi sinüs burada önemli. Bakın niye sinüs? Abi çünkü ben sağ eli kullanırken bunların arasında doksan derece var.
Şimdi eğer ben bu açıyı küçültürsem artık bu X ve Y koordinatı olmaz. Çünkü o zaman X'in bir bileşeni Y'nin üzerine düşer ama X'in bir bileşeni Y'nin üzerinde olabilir mi? Hayır. Veya Y'nin bir bileşeni Z'nin üzerinde olabilir mi? Hayır. Bunların arasında doksan derece var. Birbirinden bağımsız vektörler. üç boyutta vektör. X, Y ve Z. Üçü de birbiriyle birbiri cinsinden ifade edilemez. Haliyle eğer ki sizin sorunuzda bakın dikkat edin. Akımın yönüne bakın. Manyetik alanın yönüne bakın. Bunlar birbirine dik değiller. O zaman benim öncelikle bunları birbirine dik yapmam gerekiyor. İşte burada gördüğünüz sinüs teta açısının esprisi bu. Bunlar dik olduğu zaman ben işlemini yapabiliyorum. Haliyle ben sinüsünü aldığım zaman bunun aslında bunları birbirine dik hale getirdim. Sonra aşağıda gördüğünüz şekillere bakın. Birinci şekle manyetik alan abi akım size doğru döndürdüm ya da kendime doğru döndürdüm. Akım, manyetik alan avuç için yani size doğru gelen bir e, kuvvet var. Aynı şekilde ikinciye bakın ama yani ikinciden kastım şu an kırmızı parantez için aldığım yer. Burada ne var? Manyetik alanla akım birbirlerine paralel. E, birbirine paralel olan bir şeyi vektörel olarak çarparsa X ile X'i çarpmak gibi. Hiçbir şey vermez. Sıfır verir sana. Çünkü senin bir kere şöyle düşün. Her şey geçti. Gençler sinüs değeri var. Şimdi ben sinüs sıfır alırsam zaten e ne yapacak bana? Formül sıfır getirecek. E, F sıfır olmuş olacak. Bakın zaten burada gösterdiği şey de bu. Hiçbir şey değişmiyor. Şimdi devam edelim. Şimdi aynen bakalım doğru yerdeyiz. Şimdi bütün espri bu. Şimdi teller birbirini çekiyor mu itiyor mu gençler? Mesele burada kopuyor bu konuda. Şimdi ilk baş şöyle düşünmenizi isteyeceğim. Şimdi bu I birin uyguladığı manyetik alana baktığım zaman teli sar, saracağım. Sardım teli. Akım baş parmağım, dört parmağım manyetik alan. Yani baktığım zaman I bir için şuraya çiziyorum. Ne var? İçeriye doğru B bir var. I iki için bakıyorum. Ne var? Dışarıya doğru B iki var. Bu bir, bu iki. E şimdi bakıyorum. E abi bunlar birbirine zıt yönlü. E birbirleri ne olmuş? E zayıflatmış. E zayıflattıysa manyetik alan kuvveti bu iki teli birbirine yaklaştırmak isteyecek ki bu ortasındaki e, manyetik alan şiddeti biraz büyüsün. Bakın kuvveti tanımlamış oldum. Aynı şekilde ikinciye bakıyorum. I birin uyguladığı manyetik alan baktığım zaman dışarıya doğru ya da içeriye doğru olduğunu nasıl anladık? Tamam, bu e, kolay bir şey. Dediğim gibi sağ elimi sardım. Sağ elimi e, sardım tele. Baş parmağım akım oldu. Tamam mı? Dört parmağım ise manyetik alanın yönü oldu. Şimdi I bir olana baktığım zaman içeride doğru. I iki olana baktığım zaman dışarıya çıktığını görüyorum. Deneyin gençler. Teli düşünün. Baş parmağınıza akım yapın. Sarın. Telin şu tarafına bakıyorum. Bakın bana göre içeri doğru. Tabii size dışarı gibi geliyor olabilir. Tersliğe alışacağız zamanla.
E, mesele çok basit. En basit sağ el kuralı zaten budur. Bir telin üzerinden geçen akımla alakalı sağ el kuralı. Şimdi bu ne? Abi burada akımlar ters yöne dönmüş ama ikisi aynı yöndeler. E, aynı sebebi verecek. Şimdi bakalım I bir için baktığım zaman ne görüyorum? Dışarıya doğru olduğunu görüyorum. B bir diye. I iki için baktığım zaman ne görüyorum? İçeriye doğru olduğunu görüyorum. E bakın bunlar da birbirlerini zayıflatmış pozisyondalar. E, isteksiz olarak ne oldu bu sefer? Abi bunlar birbirine yaklaşmak isteyecek. Çünkü ortayı e, yükseltmek istiyorum. Şimdi diğerlerine bakıyorum. Şimdi baktığım zaman buna, bunun manyetik alanı e, nasıl? Bu yanlış bir şey mi sembol verdim? Bekleyin bakalım. Bunun manyetik alanı nasıl? Aynen e, baktığım zaman birbirlerine tersler. E, tersse o zaman bununki içeri. Bununkine bakıyorum, bu da içeri. E, bunlar birbirlerini ne yapmışlar? Akımlar ters, manyetik alanlar aynı yönlü. Öyle olduğu zaman burada bir artış var. E, bunlar birbirlerinden ne olmuş olacak? Uzaklaşmak isteyecekler ki diğeri de aynı. Şimdi gelin kavramın toplanmış haline bakalım. Şimdi nerede toplanmış halimiz? Aynen. Şimdi bekleyin oraya geçmeden. Şimdi bakın. Aynı espri devam ediyor. Hı, bakın benim gösterdiğim şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Size manyetik alanları göstermiş. Şimdi manyetik alanlar aynı yönlü akım gidiyor. Bakın aynı yönlü gittiği zaman birbirini çekmişler. Buna iki türlü de bakabilirsiniz. Ben bazen mesela ortadaki manyetik alanı düşünüyorum. Oranın artıp artmadığını düşünerek tepki veriyorum. Bazen de bir telin diğer telin üzerine uyguladığı manyetik alanı düşünüyorum. Mesela bakıyorum I bir mesela buraya B bir uygulamış bakın. E, B biri koyduğum zaman dört parmağım, e, baş parmağımda I ikiye koyduğum zaman zaten e, I bir akımının olduğu tele doğru yaklaşacağını görüyorum. Diğerinde de aynı durum var. Şimdi bakın formüle. Ne var burada formülde? B iki mesela F biri nasıl tanımlamışım ben? Tamam mı? Bakın F bir kuvvetine. Şurada F bir kuvveti. B iki I bir L. Şimdi bu ne? B iki buradan kaynaklanan, yani I iki akımından kaynaklanan manyetik alan. I bir bunun kendi akımı, L bunun kendi uzunluğu. Yani bu şunu diyor bana. Ben diyor I bir akımının geçtiği teldeki manyetik kuvveti çalışacaksam diyor, onun üzerine düşen manyetik alanı kullanacağım. Yani onun üzerine düşen manyetik alan neyden düştü? Diğer telin üzerinden geldi. Diğer tel çok alanın sebebi. E o zaman benim manyetik formülü neydi? Ben şuraya tekrar iki K I bölü D diyorum gençler. Bu manyetik alanın formülüdür telden geçen ki bakın burada da yazıyor. Bu B ikinin ürettiği manyetik alan. E, F biri yazacağım zaman da bu B ikiyi aslında yerine yazmış oluyorum. Toplam formülüm bu oluyor. Ne oldu? iki K I bir I iki L bölü D. Diğerine dikkat edin. Diğerinin formülünüzden. Hocam sizin görüntünüz var fakat ekranınız yok. Ekranım olması lazım gençler. Ekranımı görmüyor musunuz hiçbiriniz?
F beş atım var. Var hocam, ben görüyorum. Ya olması lazım gençler. Ya çünkü ben bir yandan yazıyorum. Ee, F beş atın bakalım siz, öyle düzelir. Bir sıkıntı yok gözüküyor ama. Şimdi burada ne olay? Dikkat edin. F bir ile F iki kuvveti birbirine büyüklük olarak eşit. Ama vektörel anlamda büyüklük olarak eşit olsa bile zıt vektörler. Şimdi bu önemli bir detay. Yani ikisi için ayrı kuvvet hesaplamama gerek yok. Tek için hesapladığım zaman kuvveti formüller zaten aynı geliyor. Çünkü tekinde manyetik alanın sebebi birisiyken diğerinde akım tekinde, diğerinde manyetik alanın sebebi diğer akım tekinde. Yani ikisinde de I bir I iki var. Öyle olduğu zaman kolay. Hocam sağ kuralı I bir ile I iki aynı yönlü değil mi? Akım aynı yönlü. Manyetik alanlar farklı. Akım olarak bahsediyorsan e, aynı yönlü. Zaten onu okla göstermişiz ama oradaki e, akımların yönünü sağ el kuralı değil, manyetik alanı bulurken sağ el kuralı kullanıyor veya manyetik kuvveti. Bunlar farklı şeyler. Şimdi devam edeyim gençler. E, bakalım e, ne demiş bana? Zıt gidiyor. Nasıl olacak arkadaşlar? Aynı yönlüyken bakın. E, zaten burada gördünüz. Neredeydi bizim? Aynen. Aynı yönlüyken çekiyorum. O zaman bak aynı yönlüyüm gene çekiyorum. Bakın manyetik alanları gösterdi bana. Sonra neye geçirdi? Bak çekiyorum dedi. Biraz öncekinin aynısı. Bakıyorum şimdi ne var? Farklı yönlüyüm. Farklı yönlüysem itiyorum. Bunu böyle kodlayın gençler. Aynı yönlüysen yani biz bundan fark ediyorsunuz zaten aşık teller tarzı bir isim konuluyor buna. Böyle biraz öğrencinin aklına kalsın diye. İşte birbirine benziyorsan, aynı şeylerden hoşlanıyorsan birbirini çekersin. Biraz bunu böyle romantik kodlamaya sokabilirsiniz ama farklı şeylerle ilgileniyorsan, aynı frekansta değilsen abi birbirini itiyorsun. Ee, gündelik hayattan da zaten çok e, rahat kafanıza kodlayabileceğiniz bir ilişki. Aslında bu kadar bile kodlasanız size yetecektir. Ee, duygusal ilişkilerle kodlamak biraz kolay oluyor. Ben de böyle kodlamayı severdim. Umarım e, aklınızda kalır. Bakın zıt yönlü kuvvetler. E ne oldu abi? E, bu sefer ben ne yaptım? Bu sefer zıtım. Birbirine karşıyım. Birbirinden hoşlanmıyorum. Birbirini itiyorum. Yani hepsini toparlarsak finalde gördüğümüz görüntü şu. Aynı yönlüler çekiyor. Akımlar diğer yöne de dönse aynı yönlü sonuçta yine çekiyor. Zıt yönlüysem itiyorum. Bütün bilmem gereken şey bu. Şimdi son beş dakikası dersin hızlıca toparlayalım. Bahsettiğim deneyi artık anladığınızı düşünüyorum. Bu deneyin amacı bu teller yaklaşıyor mu uzaklaşıyor mu? Buydu. Ee, bu deney önemli. Direkt karşınıza soru olarak gelebilir. Çünkü birçok e, yerde bu deney düzeni mevcut. Burada gördüğünüz uzun özet kısmı. Bugün neler öğrendik kısmı. Her seminerin böyle olur. Her e, içeriğin böyle olacak gençler. Zamanla alışırsınız. Solda da her zaman dersi takip edebiliyor olacaksınız. Orada da bir tane e, içindekiler kısmı olur benim. E, bir süre sonra birbirimizi tanıdıkça çalışacağız zaten. Belki aranızda benimle çalışma e, çalışmış olan da vardır daha önceler. Bilirler yani. Şimdi bunlar bugün öğrendiğimiz şeyler. Şimdi gelin bunun e, sorularından bahsedelim hızlıca.
Soru çözümü var. Olmaz olur mu? Şimdi giriyorum. Bir de soru için Hamza size akşam videolar atılacak. Yani sisteme videolar yüklenecek. Bir grup hocamız şu an videolu soru çözümü yapıyorlar. Benim anlattığım konuyla ilgili. Görev dağılımı var. O hocalar da akşam sisteme bir sürü soru girecekler. Sesli şekilde çözerek e, iki parça olacak. Yani gündüz online dersiniz. Akşamları da bunun gelecek elinize soru çözümü. Aynen. Güzel. B olduğunu gördü. Neden? Çünkü birbirimi itiyorum. Kesin zıt yönlüyüm. Aynı yönlü olamam. Çekerdim. E, akşama doğru sitelere yüklenir videolar gençler. Ben de bilmiyorum. Bugün ilk gün ya. Biraz idare edin. E, ama bence bu iş bugün tamam. Bakın sistemde düzeldi. Biraz server'ı yüklenince kilitlenmiş sanırım. Problemimiz yok yani. Şimdi devam edelim. Saati falan bilmiyorum adamım ya. Yani o konuda ilgilenmiyorum. Ee, size mesaj atarlar zaten. Şimdi bana ne diyor? Büyüklükleri birbirine eşit midir? E nereden bileceğim ki bunu? Çünkü sonuç olarak kuvvetler birbirlerine eşit. Öyle olduğu zaman yapacak bir şey yok. Bu da değil. Tabii ki B olmuş oldu doğru cevap. iki bin on iki L S sorusu. Bu tarzda olacak adamım. E, ama e, şöyle e, içeriği değiştiriyor hocam devamlı. Her zaman ama sistem böyle. Ben anlatıyor olacağım size. İki hoca çalışıyor olacağız aslında sizinle. Böyle bir görev dağılımımız var. E, sonrasında da akşam sorular sisteme yüklenecek. Sorular üzerinden gidiyor olacaksınız. Yani sınıfta olan neyse burada olan o aslında. Bizim için sıkıcı çocuklar. Sizin için değil bence. Vallahi evde pijamalarla ders dinliyorsunuz. Muhtemelen arkaya atıyorsunuz başka bir şeyler. Müzik dinleye dinleye. Bizim öyle bir şansımız yok. Vallahi öyle olunca biraz sıkıcı oluyor. Espri falan da yapsak gülen yok. Değişik bir kafa. Alışırız bakalım bir süre sonra. Mesela şu işi halledelim de başka bir dert yok. Şimdi bakıyorum soruya. Ee, ne var? Üç tane tel var. Üç telden de farklı şiddetli akım geçiyor. Ee, ama mesafeleri aynı. Mesafeleri aynıysa bu şu demek oluyor. Bunların hepsi birbirini çekecek aslında. Ama baktığım zaman aynen iki hafta. Belli olmaz adamım. Vallahi bir ölüm kalım meselesine dönmesin iş. Gerginlik o yani. Resmen bilim kurgu filmi gibi yaşıyoruz. Biraz bayağı büyük bir problem var şu an ülkede. Şimdi neyse devam edelim. Ee, şimdi hepsi birbirini çekecek ama yüksek akımlar daha iyi çekecek. E ben baktım. Abi bunlar birbirini daha iyi çekti. E, bu da çekilmek istiyor. Bu da böyle çekildi. E, ne oldu? Artı x yönüne, artı x yönüne, eksi x yönüne gitti. Cevap Bursa geldi. Çok temiz bir şekilde. Şimdi buna bakıyorum. Bunda ne var? Eğlenceli bir soru. Ee, K L çubuğunu etki eden manyetik kuvvet hangi yöndedir demiş. E şimdi bakıyorum ben. E, ne var? K L çubuğu içeriden geçiyor. Dışarıdaki şeyde de bir akım var. Sağ el kuralını kullanıyorum. Dönen bir şey var. Dönen şeyde sağ el kuralı şöyleydi. Akımı takip ediyordunuz dört parmağıyla. Baş parmağınız manyetik alan oluyordu. Hale baktığım zaman manyetik. Bir önceki soruyu bir daha anlatırım. Şunu bitireyim öyle anlatayım. Ders bitti çünkü diğer derse başlamam gerekebilir. Hemen bakarım ona da, tamam mı? Şimdi hızlıca söylüyorum. Manyetik alan içeri doğru oldu. E, manyetik alan içeri doğru. Akım buraya doğru. E ne oldu bu sefer? Benim kuvvetim yukarıya çıktı. Yani artı Y yönünde geldi. İlk baş ne yaptım? Yuvarlak teldeki manyetik alanın yönünü buldum sağ el kuralıyla. İçeri doğru olduğunu keşfettim. Sonra biraz önce uyguladığım B L'deki kuralımızı kullanarak da kuvveti buldum ve artı Y geldi. Şimdi geldim buna. Ne var? I iki'den bir manyetik bir akım geçiyor. Bu bir manyetik alan oluşturacaktır. Baktığım zaman burada sayfanın dışına doğru, e, burada sayfanın içine doğru bir manyetik alan. Ve baktığım zaman ne var burada? E, akım geçen bir tel sistemi var. Bir yaya bağlı. Şimdi şu ikisinin bir esprisi yok zaten. E, bunlar e, çok fazla etkiselleşmiyor olacak. Yani birbirini dengeli olacaklar. Benim asıl meselem şu iki yukarıdaki ve aşağıdaki e, kuvvetlerle alakalı. Şimdi baktığım zaman manyetik alan içeri doğru, akım buraya doğru. E, ne oldu bu sefer? E, pardon, dışarı doğru manyetik alan, akım buraya, beni aşağıya doğru çekmiş oldu değil mi? Şimdi baktığım zaman aşağıdaki parçayı çekiyorum ben. Şimdi şey dedim. Aşağıdaki parçayı çekiyorum. Ya aslında baktığımda o zaman ne var? Yukarıdakini ne yapıyorum? Abi itiyorum. E ama aşağıdaki daha yakın. E o zaman aşağıdaki daha bariz bir etkisi olacak. E istemsiz olarak ne oldu o zaman? Benim telim, yukarıdaki sistemim aşağıdaki tele doğru yaklaşmış oldu. Sebebi ne? Alttaki kuvvetin mesafeden dolayı daha yakın oluşu. Şimdi anlamayan bir arkadaşımız var. Bu soruyu sormuştu bana. Geri döndü. Hepsi aynı yönlü. Hepsi birbirini çekiyor. Ama akımın yüksek oldukları birbirini daha iyi çekiyor. E ne oldu o zaman? ikiyi, üçü birbirini çok iyi çekti. Diğerlerini de çekti ama bunlar birbirine yaklaşanlar oldu. Bu onlara yaklaştı. Cevap bundan dolayı Bursa oldu. Tamam gençler, e, dersimiz bitti zaten. E, tanıştığıma memnun oldum. E, sistemle ilgili sıkıntılar çok kısa sürede giderilir. Problem yok. Siz e, meseleye bakın. Şu dönemi boş geçirmeyin. Bunu bir avantaja dönüştürün. Millet şu an e, çok kafayı yormuyor. Biraz ayık olun. Bence bu üç ayda rakipleri de tokat atabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.